Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Counter Strike'a benzeyen e, bir oyunu sizlere tanıtacağım. Oyunumuzun adı arkadaşlar Gun Shot War. E, oyunumuz Counter'a benziyor. A W P falan var. Silahları şöyle göstereyim. Sadece bunlar var. Çok saçma abi. Sadece bunlar var. Çok saçma değil mi? Ama biraz daha silah koysalar bence güzel olurdu. Şu anda bunların hepsi o bir tek pompalı yok ve pompalıyı da aldık. Bunların hepsi şu anda bende var. Hepsi. Ee, şu birincileri şu anda basılı tuttuğumda da arkadaşlar e, tabanca var. Neyse hemen oyunumuza başlayalım şöyle. Ee, o oyunun güzel, yani tavsiye edeyim mi? Oyunu tabii ki tavsiye ediyorum. Oyun müthiş arkadaşlar. Baya güzel bir oyun. Ben oyunu çok beğendim. Ee, hemen şöyle şuradan başlayalım. dörtten başlayalım abi. Kolay diyelim, başlayalım. Arkadaşlar en sevdiğim de, bu arada ses geliyor mu bilmiyorum. Ha, o roket işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi roket. Arkadaşlar benim en sevdiğim A W P kullanmak. A W P'yi çok seviyorum. Aha geldiler. Gel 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 gel. Hop. Cink. Nasıl? Lan bir şey oluyor. Döndür döndür. Şimdi buradan gelecekler. Daha abi. Hı, bak geldi işte. O ben bu arkadaşlar ha, haritalar Counter Strike'daki haritaların aynısı. Onu da söyleyeyim sizlere. Counter Strike'daki haritalarla aynı bu haritalar. Evet, şöyle reklamı bir kapatalım. Oyun bayağı güzel. Yani bana göre çok güzel. Tavsiye de ederim. Biraz fazla grafikleri değişseydi ya da silahları fazla olsaydı oyuna hakkım çok olurdu. Yani bayağı sev sevdim ben oyunu. Evet, mini bir direkt adamı mahvettik. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Bacağını öldürdük sana. Oo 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 sakin. Arkadaşlar şu anda A W P aldım. Evet, bu A W P'yi kullanmayı çok seviyorum demiştim. Şuradan zombi geliyor. Aa, üf, headshot. Oo sakin bak. Her yerden gel gelmelerine gıcık oluyorum. Bekle. Tamam, iki mermimiz var. İki mermiyi bunlar öldürebiliriz diyecektim de ölmedi. O pompalı tam çok iyi. Pompalıyı da aldık. Şimdi gel buraya. Oo, tek attı abi. Çok sevdim pompalıyı. Selamünaleyküm. Abi pompalıyı çok sevdim ya ben. Pompalıyı da kullanabilirim. A W P'den sonra. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle.
Sesini kısayım da. Şu anda e, bir can gördüm. Orada biri var sanki. Çünkü orada can gözüktü. Bakıyoruz. Bura- kaçtı abi. Aa, orada birini gördüm. Kaçtı. Dur orada, dur orada, dur orada. Dur orada. Ne? Oha, nasıl gidiyor lan o? Bekle orada. Nerede? Buraya mı girdi? Nerede abi? Oha! Bize troll yaptılar. Dur arkamda arkamda. Şöyle cin. Roketi de seviyorum arkadaşlar. Nasıl öldürmezler roket? Aa, füze. Dur, headshot çekeceğim. Onları. Abi roketle bir headshot çekme deneyelim mi? Çok ilginç olacak. Abi, abi kalkması headshot ya. Hadi arkadaşlar bir kere e, roketle headshot çekelim. Bakalım olacak mı? E, şu an şöyle bir roketimizi elimize alalım. Tamam dur. Bekle orada. Eğil. Eğil kardeşim. Eğil. Eğilme lan. Boş ver. Şimdi başkasını yaparız. Aa dur. Eğil kardeşim hadi canım. Hah tamamdır. Roket. Yok abi headshot olmuyor. Aynen. Roketle headshot olmuyor. Şöyle bir daha deneyelim. Bakın evet arkadaşlar olmuyor headshot. Uf. İyi, iyi, çok iyi, çok iyi, bayağı iyi. Allah belanı, nereye attım lan ben o mermiyi? Pom bak pompalımı çıkarttırmayın bana. Siz istediniz. Allah belanı. Vur onu. Headshot. Tamam bitti bu bölüm. Şöyle çıkalım reklamdan. Ha, tamam. O selamünaleyküm. Öldü. Ha burada biri var. Cidden ateş edeceğim. Gördüm abi orada birini. Aa bak şurada. Hop geber. Dur arkamda arkamda. Bir daha var orada. Bir daha var. Aa o iki kişiymiş. Sırada da biri olması lazım. Geçti lan da aynı oradan biri. Aa, oha arkadan gelmiş lan. Yoksa o değil miydi? Aa zombi sesi geliyor. Zombi geliyor abi yerden. Nereden geliyor lan bu zombi? Aha burada. Allah belanı dur. Oha sıyırda. Neyse. Geber. Dur. Bir zombi sesi daha geldi. Abi bitmiş. Ee, neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Ee, biraz kısa bir video oldu. O yüzden özür diliyorum. Sadece tanıtım amaçlıydı bu. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.